Değerli hemşehrilerim, saygıdeğer personelim, öncelikle sağlık camiası olarak halka dönen namluya dur demek için, öncelikle çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini kastetmek isteyenlere dur demek için sessiz kalmak hiçbir şekilde hiçbir Türk ferdine yakışmayacağı gibi bize yakışmazdı. Kurtuluş Savaşı sırasında Çanakkale'de şehit olan bir tıp fakültesinin tüm öğrencileri giderek orada şehit düşmüşlerdir. Biz de burada vatanımızda, toprağımızda, kendi yerimizde, kendi memleketimizde sonuna kadar canımızın pahasına, kanımızın pahasına buradayız. Burada olduğumuzu deklar etmek için buraya geldik. Sonuna kadar her şeye rağmen buradayız. Öncelikle tüm hemşerilerime, tüm personelime teşekkür ediyor. Her zaman, her yerde, her şekilde birlik ve beraberlik içinde olmak temennisiyle saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür.